Alırım. Hurdacı. Alırım.
Hurdacı geldi, hurdacı.
Alırım derimi de alırım. Alırım. Hurdacı. Alırım. Hurdacı. Alırım. Hurdacı. Alırım. Hurdacı.
F B I, open up!
Allah'ına kurban.
Şimdi şunu e, söylemek isterim arkadaşlar. Türkçe sohbet odasında galiba Çingene N L. Bir bayan, bir bayan, bir Türk bayanı temiz olmalı.
Taktık buruna, korona, korona. Maske taktık bu.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Temiz. Temizlik imandan gelir. Ondan sonra diyorlar ki işte evlendikten sonra erkekler başka kadınlara gidiyor. Gider deşim. Tabii ki gider. Niye gitmesin? Senin götünün arasında yarım kilo bok var ama. Suratın başın sakallı mandrakeye dönmüşsün. Ağzından gözünden ne dediğin anlaşılmıyor. Giydiğin kıyafetin avradını. Adam eve gelmemekle en iyisini yapıyor. Adam mecbur ormana kaçacak. Senin yanına niye gelsin?
Oysa ki dışarıda bak şimdi Avrupalı kadınlara Sagedayı kadın nasıl biliyor musun? Bak bak Sagedayı. Kadınlar erkekten anlıyor, anlıyor. Eğer sen böyle biraz sertsen, sen biraz tahrik ediciysen Sagedayı, kadın böyle yapıyor bak. Oh my god. Bak kadının sesine bak amına koyayım. Oh my god. Bizim karılar ne diyor? Hadi la bitti mi? E, bitir amına koyayım, dizi başladı. Avrimin karısı nasıl bitsin? Biz karıya üflüyoruz. Karı elinde kumanda dizi seyrediyor. Neye kara dayıya bakıyorsun? Bak altta çalışıyoruz biz. Yardımcı ol. <laughs> Amına koyayım. Reklamlar çıkıyor, öbür tarafa gidiyor. Kadın dediğin kobra yılanı gibi olacak. Kadın dediğin erkeğini tutmasını bilecek. Anlayabiliyor musun? E bakıyorsun bizim karıya, lambayı söndür, çabuk ol, o gelir, bu gelir, telefon. Ya gelsin abi, ne var bunda ya? Allah Allah. Onun için dayı e, Avrupalı kadınlar devamlı e, bizim erkeklerimizi omuzlar.
Got a lot to say, cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah.
Lan bırak, lan bırak, lan bırak, lan bırak.